Bir Kavaklıpark turizm şirketinin sorunu değildir. Burada bir Bakırköy sorunu yaşanıyor.
Ya mesela benim burayla alakam ne?
Bizim davamız bu.
Çalışıyor muyum?
Yok.
Yok. Müşteriyim.
Evet.
Niye seni savunayım?
Savunmayı beklemiyorum. Yani sorusu olan her arkadaşıma soruyu verebilecek bir Bakırköylüyüm ben.
Tarafsızım. Tarafsız ama yalancılar ortaya çıksın diye ben konuşuyorum.
Tamam. Teşekkür ederim. Burada yani
Ayrıyeten 5 aydır da kira ödemiyor diye gazeteye beyanlar var.
şimdi bu konuda şöyle bir şey söyleyeyim.
O da yalan. Değil mi?
Tamam. Hayır.
Gösterildi şeyi.
5 aydır kira ödenmiyor diyorsun değil mi?
Borcu yoktur şeyi var zaten.
Ödenmiyor diyor.
Şimdi şöyle bir şey.
Ama temiz kağıdı gösterildi.
Borcu yoktur kağıdı.
Tamam, müsaade eder misin? Teşekkür ederim. Şimdi kira ödemediğimiz takdirde ihaleye girerken Kavaklıpark olarak müracaat ettiğimizde 670 lira bir çöp vergisi borcumuz çıktı.
Bakarım.
Bunun üzerine onaylandı ve biz ihaleye ancak böyle girebiliriz. Çünkü borcunuz olursa ihaleye giremezsiniz. Yani bu konuyu özellikle belirtmek isterim.
Temiz kağıdını gösterdiniz.
Belediye mühürlü göster.
Ama onlar bile bile yanlış yönlendirme yapıyorlar diyorum ben.
Yani hakkımızda biz bunları hak etmiyoruz.
Tabii. Evet. Borcu var.
Biz mafyayı hak etmiyoruz.
Bunlar parasını ödemiyor diyor. Kaçak yayılmışlar diyor. Kanserli hücre gibi diyor.
Güzel kardeşim. Teşekkür ederim bunları söyleyeceğim. Yani buyurun.
Sebepler bunlar ama hiçbiri gerçek mi? Hiçbiri gerçek. Gerçek değil.
Ben.